Söyleme. Lazca'da isim sorma ve söyleme. Bu çok klasik bir şeydir. Bütün dil eğitimlerinde ne yapılır? Önce e, "What is your name?" İngilizce örneğinde olduğu gibi isim sorulur. Lazca'da da elbette ki isim sorulur ve söylenir. Nedir Lazca'da isim sorma ve söyleme? Mu, ge, go, zin. Mugegozin, mugegozin bu versiyon Fındıklı ve Arhavi'de kullanılıyor. Lazca'nın Fındıklı ve Arhavi şivesinde kullanılıyor. Pazar ve Ardeşen'de mu ya da muya, ce, go, zun. Mu ya da muyacı gozun. Yani muce gozun, muyacı gozun. Pazarda muyacı gozun. Ardeşen'de muce gozun. Bu form kullanılıyor. Çamlıhemşin'de aynı. Hopa'da Mugcohons. Mugcohons adın nedir demek Hopa'da. Dolayısıyla Lazca isim sorarken üç farklı versiyon kullanıyoruz. Birincisi Hopa'da Mugcohons. İkincisi Mucegozun, Pazar Ardeşen. Mugegozin Fındıklı Arhavi'de kullanılıyor. Şimdi biz Lazca öğretirken şunu kullanıyoruz genellikle. Mugegozin. Mugegozin, Mucegozun'a da yakın ama buraya uzak, yani Hopa'ya uzak anlatım olarak. Yine de bir şeyi kullanmamız gerekiyor. Yani bir yerde karar vermemiz gerekiyor. Bunu yaparken de en yaygın olan, en genel olan, herkes tarafından anlaşılabilecek olanı tercih ediyoruz açıkçası. Ama tabii ki Mugcohons formu da bizim Lazcamız, bizim dilimiz. Bu formu da atlamıyoruz, unutmuyoruz. Bunu da gösteriyoruz. Bu arada Megrelce'de de bu form kullanılır. Buna yakın bir form kullanılır. Peki ne anlama geliyor Mugegozin, Mucegozun, Mugcohons? Şimdi gedvalu bir şeyin üzerine koymaktır. Gegozin yani senin üzerinde ne var anlamına geliyor. Ama bahsettiğimiz insan olduğu için Mugegozin yani bir insana soruyorsunuz senin üzerinde ne var? İsim soruluyor bu. Bu anlaşılıyor. Dolayısıyla sana ne, ne isim konulmuş gibi e, oluyor. Burada yoho, coho kelimesini kullanmıyoruz. Yani yoho Pazar Ardeşen'de ya da e, coho isim demek. Cohoskani muren, yohoskani muon, muyan şeklinde de kullanılır elbette. Ama isim sorma standart olarak Lazca'da buradaki form.
Anlamlarını söylüyordum. Bu, bu G, C'ye dönüşüyor batıda. Ee, Johons yani ocohu Hopa'da kullanılan şuradaki joho yani e, isim kelimesinin de kökeni Lazca'daki yoho isim e, aynı kökene sahip. E, çağrılma ile ilgili. Yani Mukjohons nasıl çağrılıyorsun, ne çağrılıyorsun gibi bir anlam veriyor. Ee, evet, oldukça zengin. Bunlar Lazca'nın zenginlikleri. Ee, dolayısıyla hepsini anlatmamız gerekiyor. Ama bir tanesinden gidelim şimdi. Mugegodzin. Mugegodzin peki ne, nasıl diyeceğiz? Ee, adımızı nasıl söyleyeceğiz? Mugegodzin, Ma, İsmaili, G, Mo, Zin. Ma, İsmaili Gemozin. Ma, İsmaili Gemozin. Benim adım İsmail. Buradaki M aslında ben anlamına geliyor. Dolayısıyla şunu parantez içine alabiliriz ma'yı. Yani İsmaili Gemozin dediğiniz zaman adım İsmail. Sadece Gemozin derseniz üzerimde duruyor anlamına gelir. İsmaili Gemozin, üzerimde İsmail duruyor. Yani benim adım İsmail. Tam olarak Türkçe'ye çevirdiğimizde bu anlama geliyor. My name is İsmail gibi. Ee, Si Ali G Go Zin ve Hemus Ayşe Gyozin. Hani demin bahsetmiştim bu çift karakterin tek bir harfi karşılaması meselesi. Dikkat ederseniz Ma İsmaili Gemozin, Si Ali Gegozin, Si Natia Gegozin, Si e, Davidi Gegozin, e, Hemus Ayşe Gözin. Burada S almış oldu. Bu datif ekidir. E, bu yani ge, Gemozin ya da Gözin fiili e, bir hal fiili olduğu için öznesi datif oluyor. Bu tip fiillerin özelliği budur. Öznesi datiftir bu tip fiillerde. Hemus Ayşe Gözin. Peki siz soracaksınız, senin adın ne? Nasıl soruyorsunuz? Si, mu, ge, go, zin. Senin adın ne? Si, mu, ge, go, zin. Şöyle de sorabilirsiniz. Si, arte, arte Lazca'da bir isim, bir ışık anlamına geliyor. Si arte, ge, go, Zini. Si arte gegodzini. Senin adın Arte mi? Karışmasın böyle. Senin adın Artemi, si arte gegodzini. Buna nasıl bir cevap verilebilir? Hani İngilizce'de vardır ya, evet hayır, yes no question deniliyor. Evet hayır şeklinde cevap. Lazca'da sonuna i koyduğunuz zaman bu arada ne olmuş oluyor? Soru yapmış oluyorsunuz. Yani senin adın Arte mi? Mi sorusunu yapmış oluyorsunuz. Yoksa mu, yani bu ne anlamına gelen mu, Lazca'da ne? Yani mu kelimesi Lazca'da ne anlamına geliyor? Ee, bu da bir soru. Zaten soru işareti var sonunda ama bu da bir soru. Si arte gegodzini sona i koyuyoruz. Senin adın Arte mi? Sen çocuk musun? Sen Laz mısın? Sen okula gidiyor musun gibi yapılarda ne yapıyoruz? Sona i koyuyoruz. Şimdi si arte gegodzini ne diyeceğiz? Şunu silelim, bu tarafta yazalım isterseniz. Şöyle fazla karışık oldu orası. Gördüğünüz gibi okulda ders anlatır gibi anlatıyorum. E, bu da bir anlatma yöntemi. Neydi sorumuz? Si arte ge go zini. Senin adın Arte mi? İki türlü cevap verebiliriz. Ho, ma, arte, gemozin nokta var, ma, arte, var, gemozin. Ho ma arte gemozin, var, ma, arte, var, gemozin. Şimdi ne yaptık? Evet, ho, evet demektir Lazca'da. Ho, evet. Ma arte gemozin. Evet, benim adım Arte. Var, hayır, ma arte var gemozin. Hatta şunları paranteze de alabiliriz böyle. Buradaki var bir kelime, çünkü tek başına da kullanılabiliyor. Var dediğiniz zaman İngilizce'deki no, hayır anlamına geliyor. Tam fiilin önünde olmak zorunda. Başka yer değiştiremez bu şey. Ee, bu kelime, olumsuzluk kelimesi yer değiştiremez. Evet, böyle soru sormuş oluyoruz ve böyle cevap vermiş e, oluyoruz. Si arte gegozin, ho ma arte gemozin, va ma arte var gemozin. Si arte johonsi, ho ma artem johons, var ma arte varm johons. Bunun gibi. Şimdi Lazca'da isim sorma söyleme konusunda ne ekleyebiliriz? Bir soru daha ekleyebiliriz mesela. Diyebiliriz ki Hemus Şana, Şana Lazca'da bir isim, insan ismi yani. Hemus Şana Gözini, yani onun adı Şana mı? Gördüğünüz gibi soru sorarken de hani çekim yaparken hemus Şana gözin, hemus Ayşe gözin diyorduk ya. S e, datif eki vardı burada. Aynı şekilde soru sorarken de bu datif eki geliyor. Hemus Şana gözini. Onun adı Şana mı? Si muge gozin, si Şana gegozini, Arte gegozini, İsmaili gegozini, si muge gozin. Lazca alfabeden sonra ikinci dersimiz Lazca'da isim sorma ve söylemeydi. Bunu anlatmış olduk. Bu arada bunu anlatırken çoğullara girmedim. Yani çuku, tkua, hentepe, hine onlara girmedim hiç. Ee, en basit haliyle anlatıyorum. Soru yapmak için sonuna i koyuyoruz. Ee, olumsuz yapmak için tam fiilin önüne var kelimesi koyuyoruz. Ve dersimiz burada bitiyor. İkinci ders bitti.